otuz yedinci Bölüm Mahlukat arasında verilecek hüküm. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Müflis kimdir bilir misiniz? Sahabe radıyallahu anh şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, bize göre müflis kâr ettiği parası pulu olmadığı gibi malı da kalmamış kimsedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Benim ümmetimin asıl müflisleri kıyamet gününde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna namaz, zekat, oruç gibi ibadetleri yapmış olarak gelir. Bunun yanında falana küfretmiş, filana iftira etmiş, şunun malını yemiş, öbürünün kanını dökmüş, bir başkasını dövmüştür. Böyle yaptığı için işlediği bütün hayırlar haksızlık yaptığı şuna buna dağıtılır. Hak sahiplerinin alacağı bitmeden kendisinin iyilikleri bitince hak sahiplerinin günahlarından alınır. Haksızlık yapan kişiye yüklenir ve böylece cehenneme atılır. İşte asıl müflis budur. Sen de böylesi bir hesap gününde günahlarını ve başına gelecekleri şöyle bir düşün. Çünkü riya afetinden ve şeytanın tuzaklarından kurtulabilmiş bir iyiliğin yok. Uzun bir süre içinde bu afetlerden ve şeytanın tuzaklarından kurtulmuş bir iyiliğin olsa bile onu da kendisine haksızlık yaptığın kimseler gelip elinden kapar. Gündüzleri sürekli oruç tutan ve geceleri hep ibadet eden biri olsan da kendi kendini şöyle bir hesaba çektiğinde hemen her gün ibadetlerinin sevabını silip süpürecek derecede Müslümanların gıybetini yaptığını rahatlıkla görebilirsin. Müslüman kardeşlerin hakkında yaptığın bir gıybet bütün iyiliklerini götürürse ya geride kalan haram ve şüphelileri yemek, ibadetlerdeki taksiratların durumu ne olacak? Boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkını alacağı bir hesap gününde yaptığın haksızlıklardan kurtulmayı nasıl umabilirsin? Ebu Zer radıyallahu anh rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birbiriyle toslaşan iki koç gördü ve buyurdu ki: Ey Ebu Zer, şu iki koçun ne sebeple toslaştıklarını biliyor musun? Hayır, bilmiyorum dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Fakat Allahu Teala biliyor ve kıyamet gününde ikisinin arasında hüküm verecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şu ayeti kerime hakkında şöyle der. Yeryüzünde yürüyen bütün hayvanlar ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan bütün kuşlardan ne varsa hepsi ancak sizin gibi birer ümmettir. Biz o kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Nihayet hepsi toplanıp Rablerinin huzuruna getirilecekler. Hayvanlar ve kuşlar da dahil olmak üzere bütün canlılar kıyamet gününde diriltilerek mahşer yerine toplanırlar.
Boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkını alacak şekilde hassas bir biçimde ilahi adaletten bütün canlılar nasiplerini alırlar. Sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hayvanlara şimdi toprak olun buyurur. İşte kafirler de o zaman keşke biz de toprak olsaydık diye temennide bulunurlar. Ey zavallı insan! Uzun yorgunluklarla işlediğin iyiliklerin amel defterinde bulunmadığını gördüğün o günde halinin nasıl olacağını hiç düşündün mü? O zaman sen şöyle soracaksın. Benim yaptığım iyi ameller nerede? Sana şöyle cevap verilecek. Senin iyiliklerin haksızlık yaptığın kişilerin defterlerine kaydedildi. Sen ise uzun süre ve büyük sıkıntılara katlanarak işlemekten kaçındığın günahlarla defterinin dolu olduğunu göreceksin. Bunları görünce diyeceksin ki, Ya Rabbi, bunlar benim hiç işlemediğim kötülüklerdir. O zaman sana şöyle cevap verilecek. Bunlar senin gıybetini yaptığın, sövdüğün, kötülük yapmaya kastettiğin, alışverişte, komşuluk ilişkilerinde, konuşmalarında, tartışmalarında, ders verirken ve diğer ilişkilerin esnasında zulmettiğin insanların kötülükleridir. İbn-i Mesud radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Şeytan artık Müslümanların bulunduğu yerlerde puta tapılmasından ümidini kesmiştir. Fakat o bunun dışında sizi küçük düşürücü günahları işlemenizi yeterli görür. Onlar ise insanı helake götüren günahlardır. Öyleyse gücünüz yettiğince zulümden sakının. Bir kul kıyamet gününde dağlar büyüklüğünde ibadetlerle gelir. Bu ibadetlerle kurtuluşa erdiğini düşünür. Çok geçmeden biri çıkıp gelir ve şöyle der: Ya Rabbi, falan kişi bana haksızlık yaptı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur: Git onun iyiliklerinden hakkını al. Adamın iyilikleri bitinceye kadar bu şekilde hak talep edenlerin arkası kesilmez. Bu adamın durumu şuna benzer. Çölde yolculuk yapan bir kafile bir yerde konaklarlar. Fakat yakmak için yanlarında hiç odunları yoktur. Dört bir yana dağılır, odun toplayıp gelirler. Topladıkları odunu getirip yakarlar. İşte günahlar da böyledir. Ateşin odunu yaktığı gibi iyilikleri de yer bitirir. Muhakkak sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Sonra şüphesiz siz de kıyamet günü Rabbinizin huzurunda davalaşacaksınız.
Bu ayeti kerime inince Zübeyir radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Birbirimizin arasında geçen ve kişiler için günah konusu olan konular yeniden dava konusu olacak mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, hepsi yeniden ele alınacak ve her hak sahibine hakkı teslim edilecek. Zübeyir radıyallahu anh, vallahi durum çok çetin dedi. Ey biçare insan! Öyleyse sen de yanlış atılan bir adıma musamaha edilmeyen, bir lokmanın ve bir kelimenin bile olsa hesabı sorularak zalimden mazlumun hakkının alınacağı günün vereceği sıkıntının şiddetini ve önemini iyi kavra. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Allahu Teala kıyamet günü insanları çırılçıplak, toz toprak içinde ve bilinmez şekilde mahşer yerinde toplar. Sordular, ey Allah'ın Resulü, bilinmez şekilde ne demek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap buyurdu. Yanında kimse bulunmadığı halde. Sonra Rableri hem yakındakilerin hem de uzaktakilerin duyacakları bir ses ile kullarına şöyle seslenir. Ben hem sultan ve hem de yargılayıcıyım. Cennetlik bir kimse eğer üzerinde cehennemlik bir kimsenin hakkı varsa bu hak kendisinden alınıp hak sahibine verilmeden cennete giremez. Cehennemlik bir kimse de eğer üzerinde cennetlik birinin hakkı var ise bu hak kendisinden alınarak hak sahibine verilmeden cehenneme giremez. Yapılan haksızlık bir tokat bile olsa. Sahabe-i kiram sordular, bu ödeşme nasıl olur? Hani bizler çırılçıplak toz toprak içinde ve yapayalnız Allahu Teala'nın huzuruna gideceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Oradaki hakların ödeşmesi sevaplar ve günahlar ile olur. Ey Allah'ın kulları! İnsanların mallarına el koyarak, ırzlarına saldırarak, kalplerini kırarak ve ilişkilerinde kötü davranarak insanlara haksızlık yapmaktan sakının. Çünkü sadece kul ile Allah arasında kalan günahların affedilmesi daha çabuk ve kolay olur. Başkalarına haksızlık yapmış ve üzerinde kul hakkı bulunan kişiler öncelikle bundan dolayı tövbe etmelidir. Eğer hak sahipleriyle helalleşmek zor ise herkesin hakkını alacağı güne hazırlıklı olmak için çokça iyi amel işlemeli.
Bu hasenatın bir kısmını da ihlasla ve sırf kendisiyle Allah Celle Celaluhu arasında kalacak şekilde gizli olarak yapmalı. Bu ibadetlere Allah'tan başka kimse muttali olmamalı ki böylelikle Allahu Teala'ya yakınlık kazanarak haksızlığa uğrayanların isteklerini karşılamak üzere Allah'ın müminler arasında sevdiği kulları hesabına hazırlamış olduğu bağışlardan pay alması ümit edilebilir. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorken azı dişlerini görünecek şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güldüğünü gördük. Ömer radıyallahu anh sordu. Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Seni güldüren nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap buyurdu. Ümmetimden iki kişi Allahu Teala'nın huzuruna geldi, diz çöktü. İçlerinden biri şöyle dedi. Ya Rabbi, bu kardeşimden hakkımı al. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da diğerine şöyle buyurur. Kardeşine hakkını ver. İkinci kişi şöyle dedi. Hiçbir iyi amelim kalmadı. Cenab-ı Hak alacaklı olana şöyle der. Ne yapacaksın? Hiç iyi ameli kalmamış. Alacaklı şöyle der. Ya Rabbi, o halde hakkım kadar günahımdan yüklensin. Bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaşlar aktı ve buyurdu ki, o gün öyle büyük bir gündür ki her günahkar o gün günahlarını yüklenecek birilerini arar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu alacaklı olana şöyle der. Başını kaldır ve şu cennetlere doğru bir bakıver. Adam başını kaldırıp bakar ve şöyle der. Ya Rabbi, gümüşten bir takım yüksek şehirler, incilerle süslenmiş altından saraylar görüyorum. Bunlar hangi peygambere veya sıddıka yahut şehide ait acaba? Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Bu gördüklerin bana bedelini ödeyenlere verilecek. Alacaklı sorar, Ya Rabbi, bunun bedelini ödemeye kimin gücü yetebilir ki? Allahu Teala Celle Celaluhu buyurur. Sen bunun bedelini ödeyebilecek güçtesin. Adam sorar, nedir o? Allahu Teala Celle Celaluhu cevap buyurur. Bunun bedeli şu kardeşin üzerindeki hakkını bağışlamaktır. Alacaklı, Ya Rabbi, onun üzerindeki bütün hakkımı bağışladım der. Allahu Teala ona şöyle buyurur. Kardeşinin elinden tut ve onu cennete sok. Bu sözlerden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan korkun ve birbirinizin arasını düzeltin. Gördüğünüz gibi Allah da müminlerin arasını düzeltiyor.
Bu hadisi şerif helalliğe alınmamış hak sahipleri arasında Allahu Teala'nın arabuluculuğuna nail olmanın ancak dünyada Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak sayesinde mümkün olabileceğini uyarı mahiyetindedir. Bunlar ise insanların arasını düzeltmek ve benzeri güzel ahlaklardır. Şimdi kendi kendine iyice düşün. Eğer kıyamet gününde amel defterinde haksızlıklar bulunmazsa yahut Allah'ın lütfuna mazhar olarak affa uğrar ve ebedi saadeti elde etmen kesinleşirse nasıl büyük bir sevinç ile mahkeme yerinden ayrılırsın. Artık rıza elbisesini giymiş, sonrasında bedbahtlık olmayan bir saadet ve asla yok olma tehlikesi bulunmayan nimetler elde etmiş olursun. İşte o zaman kalbin sevinç ve neşeden uçacak gibi olur. Yüzün ayın on dördündeki gibi parlak ve aydınlık olur. O zaman başın dik, günahlardan kurtulmuş ve misk gibi güzel kokularla mahlukat içinde çalım satarak salına salına yürüyüşünü tasavvur et. Mutluluğun belirtisi yüzünde parlar. Dünyanın başından sonuna kadar gelip geçmiş bütün insanlar sana ve haline bakar, senin güzelliğine ve elde ettiğin mutluluğa gıpta ederler. Melekler önünde ve arkanda yürürken sana eşlik eder ve şahitler huzurunda şöyle ilan ederler. Bu falan oğlu falandır. Allah ondan razı olmuş ve onu da razı etmiştir. Artık sonunda bedbahtlık olmayan bir saadete kavuşmuştur. Bu mertebe dünyada riyakarlık, yaltakçılık ve yapmacık hareketlerle insanların kalbinde elde ettiğin itibar ve makamdan daha büyük değil mi? Eğer bu mertebenin daha üstün ve hayırlı olduğunun bilincindeysen, hatta ikisinin birbiriyle mukayesesinin bile yersiz olduğunu anlamış isen, Allah ile muamelerinde saf ihlas ve niyetini her şeyde ona yöneltmek suretiyle bu mertebeye ulaşmanın yollarını ara. Bu mertebeye ancak ihlas ile ve niyeti sağlam tutmakla erişebilir. Allah korusun bir de bunun tersi olursa, yani amel defterinde senin önemsiz gördüğün fakat Allah katında büyük cürüm olan günahlar çıkar ve Allah'ın gazabına uğrarsan vay haline. O zaman sana şöyle hitap eder. Ey kötü kul, lanetim sana olsun. Senin ibadetlerini kabul etmiyorum. Bu azarı işitir işitmez yüzün kapkara olur. Sonra Allah'ın gazabına uğradığın melekler de sana gazap eder ve şöyle derler. Hem bizim ve hem de bütün mahlukatın laneti senin üzerine olsun.
O zaman zebaniler Rablerini öfkelendirdiğinden dolayı gazapla sana yönelir. Bütün hiddet, kötülük ve ürküntü verici görüntüleriyle üzerine yürürler. Seni alnından yakalayarak bütün mahlukatın gözleri önünde yüzüstü sürüklemeye başlarlar. Herkes senin yüzünün kararmış halini ve perişanlığını seyreder. Sen ise keşke ölsem de yok olsam diye feryat edersin. Zebaniler bu feryadına şöyle karşılık verir. Bugün bir defa değil, defalarca ölümü isteyeceksin. Bu arada melekler şöyle nida ederler. Bu filan oğlu filandır. Allahu Teala bunun kötülüklerini ve çirkin işlerini ortaya döktü ve yaptığı kötülükler sebebiyle onu lanetledi. Artık bu kişi sonunda asla mutluluk olmayan sonsuz bir bedbahtlığa mahkum olmuştur. Belki de bu kötü akibet dünyadayken insanlardan korktuğu veya insanların gözüne girmek için ya da insanların gözünde küçük düşmemek için işlediği bir günah sebebiyle başına gelmiş olabilir. Dünyanın hem geçici ve hem de ahirettekine göre çok az olan kalabalığı karşısında utanç verici duruma düşmekten kaçınıp da ahiretin muazzam kalabalığı karşısında rezil duruma düşmekten çekinmemek ne büyük bir cehalet. Üstelik bunun sonunda Allahu Teala'nın gazabına maruz kalarak acı bir azaba çarpılmak ve zebanilerin elinde cehennemi boylamak var. İşte ahirette karşılaşacağın durumlar bunlar. Ancak sen tehlikenin ve büyüklüğünün farkında bile değilsin.